Merhaba arkadaşlar. Bugün bir evde bir gün geçireceğiz.
Yeni yalanlarını uydurduğun kadar.
Şu an adımı yazmadım, yoksa takipçilerim hepsi arkamdan gelecek.
Sadece bakmanı istiyorum.
Yani takipçilerim birisinden de şuradan şu evde Roblox'lu
Hakikati öğreneceğim
Evet, trene dedim ki bak bunlar
şey olabilir. Bir tane kız geldi, onu kucağıma alacağım. Olabilir. O zaman ben hiç bekletmeden küçüleceğim.
İlk tanıştığımızda,
O eve gireceğim.
ilk ortak olduğumuz cumartesi.
Tabii ev sahibi evde değilse.
Evime girip çıkarken, çocuklarımla oynarken, Rüya için ilk yurda gittiğimizde, aile kurmaya karar verdiğimizde.
Bir dakika minik tatlı bebeş.
Anladın mı?
Böyle bir tatlı pembiş birisiyim. Neden pembe videosu çekerken olmuş olabilir.
Kaç kere sordum ben sana.
Olabilir. Ben çıkayım hele dışarıya.
Kaç kere sana kimsin, ben seni
Ben gideyim. Eşyalarımızı alalım. Bombayı almayacağım. Neden bu evde sanki kasıyor?
Anlatacağım bir şey.
Arkadaşlar bu ev böyle bir ev.
Bana söylediğin yalanların üstünü örtmek.
Aa. Kaç kaç kaç.
Bir daha da böyle yalanlarla gelme karşıma, olur mu?
Ev sahibi orada. Tamamdır. Ay bu oda keşke benim olsa gerçekten. Hop gizli yer. Her gün o yerde gizli bir yer çıkıyor ya. Ay tuvalete gelmiş. Bir yerde de kendimi yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Aa, yalnız kapının orada.
Başkanım
Hiçbir insan lavabo olmuyor.
bilmiyorum, inşallah iyileşiyordur.
Ben çıkayım 2 dakika. Çıktım da arkadaşlar. Neden?
İnşallah. Vallahi bir şey olur.
Arkadaşlar ben çıktım zar zor. Kendimi yapacağım. Çok pembe görünüyorum fosforlu.
Otlar toplamış, onları bir temizleyin.
Tamam. Şimdi otları güzelce ne keseriz.
O yüzden şöyle girelim.
Depolara da bir bakın. Geçen seneki hasattan hep yerlerde kalmış. Temizlenmesi lazım onun.
Onları ben temizliyordum. Bizim buralardan Hüsnü dayı var. Dedi ki ya Gaffur ben geleyim hem temizleyin. Kalan malzemeyi de alayım.
Ay arkadaş bu kötü oldu.
Davarları, hayvanları götüreyim dedi. Ben de tamam dedim.
Bu olmadı şu daha da.
Tamam Gaffur, işte yapın ne yapacaksanız hadi.
Baş üstüne. İbo dayı, Sülo. Ahmet dayı bir gelin.
Çok tatlı bir şey oldum böyle.
Dedim malzemeleri alalım. Geçelim.
Aa, arkasına süs yapmadım.
Arka tarafta ne var ne yok onları Hanım ağa, Yıldırım telgraf var sana.
Bak mesela bu.
Kimden?
Gözlük. Çanta kısmından da ben böyle bu çantaları severim. Bu şey çantalarını seviyorum.
Teşekkür.
Arkadaşlar böyle bir şey oldu. Değişik oldu şu. Maskeyi çıkartacağım. Çok kötü oldu çünkü. Bak şimdi çok tatlı oldu. Şu an çok tatlı oldum. Seni minik çocuk alalım mı? Gel buraya. Minik çocuk.
Yok herkesin.
Ay sen ne oldun ben?
Herkesin.
Merhaba tatlı kız.
O da sadece zaten kalkar yatakta.
Ah ah. Ay burada kavga çıktı, ben kaçayım. Umarım ev sahibi evde değildir.
Ama başıma
Beni neden almadın?
Evet, olur.
Kız gitti.
Yarın alayım oradan.
Evet, giremiyorum arkadaşlar. Karakterime bir şey oldu.
Hı hı.
Ben arkadaşlar bunu gireyim geleyim.
Oo,
Arkadaşlar ben baktım banlandım. Tatlı kız. Neden beni banladın? Söyler misin acaba? Sen değilsin evde. Merhaba güzel kız. Sensin. Arkadaşlar bu arada banlandım ben. Arkadaşlar. Bu sefer ne yapacağım değil mi? Çocuğu alacağım evime kilitleyeceğim. Şimdi büyüyelim. Bak evde kapandı. Ama tam saatinde kapandı. Şöyle. Bu arada o sesler için üzgünüm yani kapan. Şey olması lazım.
Doğru.
Yine nefesleri kesen harika bir maç oldu. Alkışlar bir kez daha. Her iki sporcu için Az sonra açıklanacak sonuç.
Yok. Hı.
Sonuç
Hı.
İşte karşılaşmadan görüntüler de ekranlarımıza yansıyor değerli izleyenler.
Evet. Gene mi beraber?
Recep Doğan galibiyetini Sayın İhsan Demir de çok büyük bir pek çok müsabakaları şu anda
Ya bugün para sen vermedin Hasan. Ne aldın?
Spor salonunda
Tamam.
Dönleri de dedim.
Tamam.
Duygu? Hem düşen hem çıkan mı?
Arkadaşlar almaya çalışıyorum.
Çok güzel cevap. Çok iyi cevap. Tansiyon mudur?
Aa, burada da olmuyor. Premium var.
Aynur ve Sezen geliyor.
Bak. Benim 45 liram var yani.
40 puanlık sorumuz geliyor.
250 75 diyorlar.
Boşluğu doldurun. Nokta nokta kulübesi.
Ay arkadaş tam evi soyacaktım.
Yarışıyoruz da yani. Karakter.
Ha büyükken değil mi? Neyse arkadaşlar hemencecik küçülelim.
Aynur. Boşluğu doldurun.
Yani direkt küçülüp de girebiliriz.
3.
Küçülüp de girmeyelim diye bir şey.
Benim de aklıma geldi. Ne kulübesi olur? Ne der ya? Bekçi. Bekçi kulübesi. Bakalım neymiş?
Arkadaşlar
Sezer çok iyi ya. Bekçi kulübeye uygun görmedim.
direkt banlandım. Banlandım. Banlandık.
50 puanlık sorumuz geliyor.
Ben küçük meretim. Arıyoruz.
Çikolata haricinde puding çeşitlerinden birini söyle.
Hep birlikte.
Ay ben onu hiç söyleyemiyorum ya. Bir daha söyle. Söyle söyle. Swangile. Ben ona hiç dilim dönmüyor. Swangile. Swangile var mıdır?
Seren yetmez mi? Telefonla oynadım.
Çikolata haricinde puding çeşitlerinden birini söyleyin.
Ver bana.
Efendim.
Ver telefonu, yeter, şarjını bitirme, sabah uyanamayayım ben.
Tamam. Bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Böyle bir şey oldu işte. Değişik. Güle güle yani. Size de iyi mutluluklar dilerim. Bay bay. Bay bay. Buraya da ben YouTuber'ım yazacağım bir dakika. Ben yazdım. Ay çok tatlı bir bebek olmuş. Ben YouTuber'ım küçük. İmerettim. Güle güle arkadaşlar, yani bu videonun da sonuna geldim.